Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bu bölüm Honor aktif ses kesme özellikli Magic Earbuds kulaklarına yakından bakıyoruz. Kutusunu açtığımızda karşımıza direkt kulaklıkların kendisi çıkıyor. Devamında kullanım kılavuzu ve garanti belgesi, U S B tip C kablosu ve farklı boyutlardaki kulaklık uçları çıkıyor. Tasarım olarak baktığımızda uzun ince yapısı ile ilk ve ikinci nesil AirPods'ları andırıyor. AirPods'ların tipini beğeniyorsanız bu kulaklığın da tipini beğenirsiniz. Bir dikkatimi çeken, kulaklığı kulağınıza iyi oturtamazsanız uçları böyle dışarı bakıyor gibi oluyor. Yani o zaman da birazcık çirkin gözüküyor. Ama bu sayede kulağınıza tam oturup oturmadığını kolayca anlayabiliyorsunuz. Uçlarından bastırarak düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra rahat rahat kullanıyorsunuz. Kulaklığın kutusu büyük, hatta benzer yapıya sahip Galaxy Buds Plus ile yan yana koyduğumda ne kadar büyük olduğunu net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Tahminen kulaklığın baş kısmı birazcık geniş olduğu için kutusunun da bundan dolayı birazcık büyük olması gerekiyordu. Ama yine de biraz daha ufak olabilirmiş diye düşünüyorum. Kulaklığın yerleşimi sayesinde kulaklığı kutu içerisinden hiç zorlanmadan rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ama kulaklığın kutusunun ağırlık merkezinde bir sorun var. Kapağı açıkken çok çabuk devrilebiliyor. Hatta içerisinde kulaklık yokken direkt kapağının ağırlığından dolayı geriye doğru düşüyor. Yani gereksiz bir detay belki ama yani dikkatimi çekti. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kulaklığın üzerinde herhangi bir tuş bulunmuyor. Dokunmatik bir yüzey bulunuyor ve dış tarafta iki tane mikrofonu yer alıyor. Ağırlık olarak da kutusuyla birlikte altmış iki gram civarında. Renk olarak beyaz ve mavi renkleri bulunuyor. Kulaklıklar on altı Haziran'da satışa çıkacağı için henüz Türkiye'de hangi renkleri satılacak bilemiyorum. Bu arada Magic Earbuds'lardaki en büyük eksiklik suya karşı bir dayanıklılığı olmayışı. Yani bundan dolayı yağmur altında kullanırken ya da spor yaparken cihaza bir zarar gelir mi? Bunu bilemiyorum. Kulaklıkları telefonunuza bağlamak için Huawei'in A I Life adında bir uygulamasını kurmanız gerekiyor. Uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra yeni bir cihaz ekleyi seçip oradan da direkt kendi kulaklığınızı seçip bağlayabiliyorsunuz. Kulaklıklarla müzik dinlerkenki performansına gelecek olursam da çok dengeli olduğunu söyleyemeyeceğim. Bana birazcık mid ve bas ağırlıklı bir kulaklık gibi geldi. Ses olarak da yüksek. Hatta rahatsız edecek derecede yüksek. Bir de en yüksek ses seviyesini kullanırken e, tizlerde birazcık bozulmalar olmaya başlıyor. Ama ses seviyesini böyle maksimumda tutmazsanız e, bozulmadan düzgün bir ses alabiliyorsunuz. Kesinlikle bir audiophile kulaklığı olmasa da genel bir kullanıcıyı memnun edebilecek kalitede bence. Bu kulaklıkta Bluetooth beş sıfır ve S B C ile A A C kodeklerinin desteği var. Bluetooth bağlantısı olarak çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Telefon ile bağlantısını çok çabuk gerçekleştiriyor. Hatta bir arama geldiğinde de telefonu daha açmadan kulaklığı bağlayabiliyorsunuz. Özellikle de mesafe olarak test ettiğim en iyi kulaklıklardan biri bence. Telefonu evin orta noktası olan çalışma odama koyduğumda evin hangi noktasına gidersem gideyim bir kesinti yaşamadım. Hatta gelin size yaptığım testi göstereyim.
Şimdi de e, kulaklıkla telefon bağlantısı ne kadar mesafede kopuyor, e, ne kadar iyi çalışıyor bunu size göstermek adına. E, telefon şu an benim çalışma odamda. Şu an tabii ses yankı yaptığı için kapatıyorum. Evin odalarını gezeceğim ve sesim ne zaman kopuyor veya kopuyor mu onu görmeniz adına böyle bir test yapıyorum.
E, şu an yatak odasında en uç noktaya geldim. Şu an tahminimce sesim sorunsuz bir şekilde geliyordur. E, bu odayı tabii size çok fazla gösteremeyeceğim çünkü birazcık dağınık. O yüzden tekrardan bu şekilde çıkıyoruz. Hatta çıktık. Tamamdır. E, şimdi e, salona geldim. E, hatta e, bizim mutfağın tarafına geldim ve şu an mutfakta en uç noktadayım. E, sesim burada kopuyor mu kopmuyor mu? Şu an onu anlayacağız. Eğer burada da kopmuyorsa e, gerçekten çalışma odamda telefonu bırakıp evin her e, noktasında rahatlıkla telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz demek oluyor. Evet, şu anda da olabilecek diğer en uzak noktadayım. Ee, bakalım şimdi sonuçlar ne olacak? Bunları birlikte göreceğiz. Ben de bilmiyorum çünkü telefon yanımda değil şu an. O zaman videoda görüşmek üzere.
Kulaklık kullanırken telefon içinde bir video, YouTube ya da Netflix gibi uygulamalarda herhangi bir gecikme yaşamıyorsunuz. Ama dikkatimi çeken iPhone ile bir bağlantı kurduğunuzda ufak bir senkron kayması oluyor. Bundan dolayı iOS cihazlarla kullanıma çok elverişli olmayabilir. Ya da bir firmware güncellemesiyle de düzelebilir tabii ki. Android cihazlarda ise bir sorun olmadan kullanabiliyorsunuz. Tabii yine oyunlarda bir ufak senkron kayması oluyor. Bu kulaklıktaki en dikkat çekici taraf aktif ses kesme özelliği. Bu tipte earbuds kulaklıklardan A N C özellikli bir tek AirPods Pro'yu denemiştim. E, o ikisiyle kıyaslama yaptığım zaman AirPods Pro kadar güçlü olmadığını söyleyebilirim. Ama kullanırken gördüğüm kadarıyla bulunduğunuz ortamdaki uğultuyu gayet rahat bir şekilde kesebiliyor. Benzer özellikteki Huawei FreeBuds üç kulaklıklardaki gibi A N C seviyesini kontrol edebileceğiniz bir özelliği de bulunmuyor. Bu kulaklıkta bu özelliği sadece açıp kapatabiliyorsunuz. Bu kulaklıklar silikon uçlu kulak içi kulaklık olduğu için aslında A N C olmasa da dışarıdan gelen sesi haliyle pasif olarak kesebiliyor.
E, bundan dolayı da dışarıda gezerken birazcık hani etrafı duymadığınız zaman birazcık sıkıntılı olabilir. Bundan dolayı da dış farkındalık özelliği de bu kulaklıkta bulunuyor. Bu özelliği açtığınız zaman kulaklığın yanında bulunan mikrofonlardan dışarıda olan bitenleri duyabiliyorsunuz. Bu özelliği kulaklık uygulaması içerisinde açabilir ya da kapatabilirsiniz. Sonrasında bu özellikler arasında geçmek için kulaklığın dokunmatik yüzeyine de basılı tutmanız yeterli oluyor. Bu kulaklıkta beni tek rahatsız eden şey, normalde ben telefon görüşmeleri için tek kulaklığı kullanmayı severim. Ama bu kulaklıkta eğer tek kulağınıza bu kulaklığı takarsanız farkındalık özelliği çalışmıyor. Bundan dolayı da böyle tek kulağınıza bir tıkalı tıpaç takmış gibi oluyorsunuz. O da pek rahat olmuyor haliyle. E, Galaxy Buds Plus'ta bu özelliği tek kulaklıkta kullanabiliyordunuz. Benim de hoşuma gidiyordu açıkçası o durum. Belki bu kulaklığa da bir güncelleme ile bu özelliği getirirler. Bu modlar haricinde kulaklığın dokunmatik yüzeyine iki kere dokunarak yapmasını istediğiniz özelliği sağ ve sol kulaklık olarak ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz telefonunuzdaki sesli asistanı da çalıştırmasını sağlayabilirsiniz. Bu hareketlerde gördüğüm bir sıkıntı şu, e, uzun dokunma ve iki kere dokunma şeklinde hareketler var evet, ama tek dokunma ile yapabileceğiniz hareketler bulunmuyor. İşte bundan dolayı atıyorum e, müziği tek dokunuşta durdurayım, e, sonra oynatayım tarzında şeyler yapamıyorsunuz. Benim tahminim yüzey dokunmatik olduğu için yanlış dokunmaları yapabileceğiniz için bu özelliği koymamışlar. Hatta bu olay mesela Galaxy Buds'larda çok fazla olabiliyor. Yüzey küçük ve yüzey dokunmatik olduğu için kulağınıza yerleştirirken bile böyle bir müziği oynatıp durdurmanıza neden olabiliyor. Ama yine de bu özelliği açıp kapama gibi bir opsiyon koysalarmış yine daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Müzik dinlerken kulağınızdan kulaklığı çıkartırsanız çalan müzik duruyor ama geri taktığınızda müzik devam etmiyor. Normalde kulaklıkları geri taktığınızda müziğin de kaldığı yerden devam etmesini beklerdim. Bu demin bahsettiğim tek dokunuş eksikliğini bu özelliği dahil ederek de giderebilirlerdi aslında. Ama bakalım ileride bu özellikler gelebilir. Telefonunuza gelen aramaları yanıtlamak için kulaklığa iki kere dokunuyorsunuz ve kapatmak için de aynı hareketi yapıyorsunuz. Telefon görüşmesi yaparken de ister aktif ses kesme özelliği, ister farkındalık özelliklerini de açabiliyorsunuz. Kulaklığın uygulaması içerisinden kulaklığın kutusu ve kulaklıkların ayrı ayrı ne kadar pil kaldığını da görebiliyorsunuz. Bahsettiğim hareketleri ayarlamak ve kulaklığın yazılımını güncelleme işlemlerini de yine buradan yapabiliyorsunuz. Telefon görüşme kalitesi hakkında konuşacak olursam ilk olarak söyleyebileceğim, kulaklığın dışında bulunan iki mikrofon siz telefon görüşmesi yaparken karşı tarafa gidecek olan gürültüyü en aza indirgeme konusunda başarılı iş çıkartıyor. Hatta genelde Bluetooth kulaklıklarla böyle arama testini sürekli olarak aynı arkadaşımla yaparım ve bu kulaklıkla arkadaşımı aradığımda kendisi benim onu bir Bluetooth kulaklık ile aradığımı duyunca bayağı şaşırdı. Çünkü ses kalitesinde bir farklılık hissetmediğini söyledi. Ama yine de gelin bir ufak bir test yapalım. Sizler de bu sayede hem ses kalitesini daha iyi anlayabilirsiniz.
Evet, şimdi kulaklıklarla karşı tarafa dışarıda ne kadar ses geliyor bunu test etmek için ee, size konuşurken buradan
Balkondan dışarıya doğru çıkacağım. Ee, dışarıda rüzgar ve e, bir takım araba
sesleri geliyor olması lazım. Ee,
şu anda size sesim ne kadar temiz geliyor bunu bu şekilde, bu testte rahat bir şekilde anlayacağız.
Ses kalitesi ve derinlikteki uğultu tarzındaki şeyleri karşı tarafa göndermiyor. Bence bu konuda iyi çalışıyor. Bir de gelin yakından gelen gürültü ile nasıl başa çıkıyor bir ona bakalım. Yani tahminimce bu yapacağım test yine fazla sert olacak ve yine iyi bir sonuç vermeyecek diğer kulaklıklar gibi ama yine de bir deneyelim, merak ediyorum çünkü.
Şimdi bir de mutfakta bir takım şeylerle uğraşırken karşı tarafa ne kadar ses gidiyor bunu deneyeceğiz.
Galaxy Buds Plus ile de denemiştim. E, o çok başarılı bir sonuç vermemişti. Hatta AirPods Pro ile de denedim. Onda da pek bir düzgün sonuç gelmemişti. E, bakalım. Şu an mesela atıyorum sizle konuşurken elimi yıkıyorum diye düşünebilirsiniz. Ve karşı tarafa ne kadar bu ses gidiyor net bir şekilde anlayabiliriz bu testi.
Evet, bu test sonucunda yine bu kadar yakından gelen gürültüyü engelleyemediğini görmüş olduk. Ama en azından bu kadar gürültü gelirken benim konuştuklarım da duyulabiliyor. Yalnız bir dikkatimi çeken şey, nedense Note on Plus ile bu kulaklığı kullandığımda telefon görüşmesi yaparken karşı tarafın sesi bana çok düşük geliyor. Aynı testi iPhone'la ve başka bir Samsung telefon A dokuz ile yaptığımda herhangi bir sorun ile karşılaşmadım. Ve hatta Note on Plus ile müzik veya bir video dinlerken de sesi gayet yüksek geliyordu. Ama nedense bu telefon görüşmesinde sadece oluyor. Yani tahminimce bu bir güncelleme ile düzelir diye düşünüyorum. Çünkü niye yani Note on Plus'a sadece böyle bir şey var? Yani kulaklığın telefona bir garezi olacağını düşünmüyorum. Bir de pil olarak baktığımızda Honor'un dediğine göre A N C özelliği açıkken üç saatlik müzik dinleme ve iki saate kadar da telefon ile görüşme yapabiliyorsunuz. Kutusu ile de toplamda on saate yakın kullanım süresi alabileceğini söylüyorlar. Benim yaptığım testte kulaklıklar ile müzik dinleyerek dört saate yakın bir süre sonunda kulaklıkların şarjının bittiğini gördüm. Ve enteresan bir şekilde sağ kulaklığın şarjı sola göre yüzde beş daha çok azaldı. Kulaklıkların şarjı bittikten sonra da dolum için yaptığım testte ise otuz dakika gibi bir süre içerisinde kulaklıkların şarjı tam olarak doldu. Ancak dikkatimi çeken iki kulaklıkta da yüzde beş şarj varken on beş dakika sonra sol kulaklıkta yüzde altmış ama sağ kulaklıkta yüzde yirmi seviyesindeydi. Yani iki kulaklığı da eşit bir şekilde doldurmadığı için kısa süreli bir şarj ile pek verimli kullanamayabilirsiniz. Kısacası pil performansı açısından pek etkileyici bir yanı bulunmuyor. Benim için çok fazla dert olmasa da tüm gün kesintisiz bir şekilde kulaklığı kullanmak isteyenler, uzun süreli bu kulaklığı kulağından çıkarmak istemeyenleri memnun etmeyebilir. Kulaklıklar hakkındaki görüşüme gelirsek de şu an için satışa çıkmadığından fiyatı ne olacak bilmiyorum ama çok uçuk bir fiyatta satılmayacaksa A N C özellikli telefon görüşmelerini kaliteli bir şekilde yapabileceğiniz, müzik kalitesi olarak da genel bir kullanıcıyı memnun edecek güzel bir kulaklık olmuş.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Ee, sizler bu kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? A N C özellikli uygun fiyatlı daha iyi olduğunu düşündüğünüz bir kulaklık var mı? Yine merak ettiklerinizi yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kendinize dikkat edin.